Tamam. TOKİ 21. Yüzyıl Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya Bölümü. Burada gördüğünüz gibi eski sıralar okullardan buraya geliyor. Burada döner sermaye kapsamında öğrencilerimiz eski sıraları makinelerden geçirerek, işlemleri yaparak tekrardan kullanılabilir, yani sıfır haline getiriyorlar. Bu aslında büyük bir geri dönüşüm oluyor. Yani devletimiz açısından da düşündüğümüz zaman işte 10 yıl, 15 yıl kullanılmış sıraları tekrar Öğrencilerle beraber atölyemizde yeniliyoruz ve tekrar okullara kazandırıyoruz.
Muhammed Ali Çelebi, Mobilya ve İç Mekan Tasarımı öğretmeniyim. Okulumuza gelen eski sıraların dönüşümüyle alakalı. Burada öğrencilerimiz çalışıyor. Planya makinesi, kenar şekillendirme makinesi, kalınlık makinesi ve zımpara makinesinden bu aşamalardan geçerek sıralar tekrar geri dönüşüme kazandırılıyor. Öğrencilerimiz burada aile ekonomilerine katkı sağlamak için döner sermaye kapsamında para kazanıyorlar. Burada tabii en önemli olan husus atık malzemenin, hurdaya gidecek olan malzemenin tekrar dönüşüme kazandırılması. Yani burada ülkemizde ciddi oranda bir katkı sağlıyor.
İsmim Mahmut Tütüncü, TOKİ 21. Yüzyıl Meslek Lisesi Metal Teknoloji Alanı Atölye Şefiyim. Burada biz Milli Eğitim'den, deposundan gelen hurda olan sıralarımızı hepsini tekrardan temizleyip, boyayarak, tekrar eski haline getirerek okulların hizmetine sunmaktayız.
Adım Şerefcan Tunç, 10. sınıf mobilya öğrencisiyim. Bu sıra yenilemesi yapıyoruz. Sıra yenilemesi kapsamında el becerilerimiz gelişiyor. Sınıf arkadaşlarımızla ufak da olsa bir para kazanıyoruz, harçlığımız oluyor.
TOKİ 21. Yüzyıl Meslek Lisesi Okul Müdürü Mehmet Gazi Ergören. Okulumuz 1400'e yakın MESEM öğrencisi, 600'e yakın da örgün öğrencimizle Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu bölgesinde hizmet vermektedir. Sektörle yakın ilişkiler içerisindeyiz. MESEM öğrencilerimiz özellikle sektörün, sanayi sektörünün ihtiyacını karşılamakta olup ciddi bir yükü taşımaktayız şu anda. Ayrıca okulumuz şu anda geri dönüşümle ilgili eski sıraların yenilenmesi, tekrar ekonomiye kazandırılması açısından güzel bir çalışma yapmakta. Eski sıralar bize okullardan temrinlik olarak gelmekte. Biz bu sıraları yenileyerek, tekrar sıfır hale getirerek, işlemlerden geçirerek an itibariyle 150 tane sıramızı teslimatını gerçekleştirdik. Malumunuz deprem geçirdik. Bu birçok okulumuz zarar gördü. Bu okullarımızın yeniden açılmasına bu bağlamda da katkı verdiğimiz için mutluyuz. Bu çalışmalarımız, bu tarz çalışmalarımız hızla devam edecek. Devamını da bekliyoruz. 500 civarı bir sıra dönüşümü gerçekleştirilecek. Yakın bir zamanda 150'sini tamamlamış bulunmaktayız. Okullarımızın yeniden açılması, depremin yaralarını sarmak ve yeniden normal hayata dönmek açısından bu çalışmayı yapmaktayız.